Kızlar ben burayı da sildim, süpür, süpüreyim. Gerçi süpürmeye gerek yok kızlar. Bence böyle kalsın. Zaten kirlenecek. Temiz yani, zaten bir şey yok yerde. Şunu balkona indireyim. Tamam. Kızlar burası bitti. Size odayı göstereyim, odanın son halini. Bence tertemiz oldu kızlar, bakın. Kızlar yayın yok mu? Konuşmuyorsunuz kız. Bak böyle oldu kızlar. Bu masa zaten. Şöyle oldu kızlar. Temiz oldu mu? Ama her şeyi buraya attım. Az sonra burayı temizleyeceğim. Tertemiz oldu. Şimdi ben koridoru da temizleyeyim. Kız Beko! Gel gel. Ay gel aşko, gel gel.
Ayakkabıyı nerede?
Gel gel ayakkabıyla gel gel.
Ay bura nasıl rezil dediğin gibi çöplük gibi.
Gördün değil mi?
Bir de ay evet o ev sahibim ben ağzına tüküreyim. Ne haber aşkım?
İyiyim aşko, gel gel, hoş geldin.
E ne yaptın temizliği?
Kız görüyorsun işte buralar temiz. Oturma odasını bitirdim kız.
Aa. Şey nerede? Kroşe hediye aldım ufak bir şey.
Bakayım kız, ne gerek var?
Ne bakması kız baksın.
Ya dur bir bakayım ben.
Sen niye bakıyorsun?
Sen ya öyle baktın ha. Güzel bir şeye benzemiş falan.
Yok çok da güzel değil. <laughs> Çam sakızı çoban armağanı.
Kız aşk olsun, ne gerek var?
Olsun olsun. Maya. Ne yaptın?
İşte buraları temizliyorum. Kadın gelip organizasyonu yapıyor. Dün halimi görmedin mi sen gece?
Ben yayında mıydım, neredeydim bilmiyorum ki.
Odaları getirmişler, daha dizmedi. Güzel mi Abdi'nin odası?
Ay şeyde böyle gözükmüyordu.
Kötü mü?
Yok güzel. Sen beğenmedim dedi.
Çok büyük kız, yer kaplamış.
Burası çok dar olacak evet. Buraya sandalye bile zor koyarsın.
Hmm.
Nasıl olacak?
E zaten burada kalıcı değilim ya. Baksana bu mahalleye, eve, her...
Kız bu ne toprak?
Kimse...
Adam bana küfür edecek, taksi dövecekti beni az kalsın.
Az önce kadın mı? Ciddi mi?
Bu nedir beni soktun böyle yollara?
Moralim bozulmuş.
Susadım mı Allah'ım dur seçeyim. Ay ya. Ay, buradan bardak. Bardak nerede?
Aşko bardak da kalmamış. Hiç bardak. <laughs>
Suyu nasıl içiyor?
Aşko valla işte çay bardağı falan bir şey çıkarıyor mu hiç dolapta bardak?
Nerede? Ay.
Aha kediye bastı.
Ya yalan söylüyorum. Yok burada.
Kız hiç yok mu bardak? Açsana orayı. Ha bak işte o kahve şey fincanı var.
Fincan.
Çay onunla iç işte. Başka bardak yok evde aşko.
Su da bu mu?
He ben şimdi akşam misafir gelecek ya.
Kim geliyor?
Bir tane.